Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim çok şükür. Bugün bizde o kadar bir yağmur oldu. Fırtına oldu. Fırtına arkadaşlar. Rüzgarla yağmur. Öyle bir yağmur oldu ki dedim çiçekler bayağı ıslanmıştır diye. Şimdi çıkıp bakıyorum. Hiçbir damla gelmemiş arkadaşlar. Ama bir yağdı bir yağdı. Mutlu oldum. Yağınca bunlar da yağmur suyundan beslenirler demiştim. Yok, şu gölgeliyim belki izin vermedi bunlara yağmur gelmesine. Şöyle güneşten korumuştum da yağmurdan da şey olmuş. Ama isterdim ki yağmurdan nesibini alsın. Arkadaşlar yerim yok yerim yok diyoruz. Bazen kafayı <laughs> çalıştırınca yerde bulabiliyoruz. Millilerime şöyle güneşli yere koymak için önce saksıyı böyle sabitledim burada. Öbür saksıyı oturturdum şöyle. Şöyle balkonumu arkasından şöyle bir yer yaptım arkadaşlar. Zaten buraları dolu. Şöyle buralar dolu. Her yer rüzgar olduğu için böyle temizleyeceğim. Daha şey edemedim. Şöyle bunu da dışarıya çıkarttım. Şöyle göstereyim. Maydanozlarım çiçek açmış. Bunu kışın hep kullandım. Şimdi yaşlılandı. Çiçek açmış. Çiçeklerini koparayım. Belki diplerinden yenileri gelir. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir güzel gül sardunyam. Arkadaşlar gül sardunya getirdim. Birazdan onu da paylaşacağım. Şöyle bu çiçeklerimle başlayayım dedim arkadaşlar. Şöyle güzellerimle. Şöyle. İnşallah yarın yeni salı seralarda da çiçekler gelecek. Belki oradan da bir çekim yapacağım. Allah nasip ederse. Öyle arkadaşlar. Şu güzelliklerime paylaşayım. Şuna bakın. Tomurcukta. Şöyle. Nihal'cim gül sardunyan açtı mı dedin? Yok daha şöyle bak buradalar. Şurada bir tanesi şöyle. Burada da birisi. İnşallah bunlar da açar. Açtıktan sonra paylaşırım. Bunlar bardaktaydı. Sonra saksıya aldım. Şimdi gelişimleri güzelce olacak.
Şurada sükülentlerim. Şöyle arkadaşlar, hostalarım burada büyüyor. Şu kışortan çim, şu da hosta. Burada da bir tane hosta, buradan da bir tane hosta. İnşallah bunlar da öbürki hani gelesi sana da yine bunun gibi çok olarak çıkacak inşallah. Şurada da bir tane dalı vardı. Evet, şurada. Öyle arkadaşlar, şöyle göstereyim de sonra öbür balkonuma geçeyim. Şunu bir Ayşe Hanım'a ayırmıştım. Sonradan hani eşimin durumlardan sonra bakamadım. Susuz kalmış. Tekrardan kökleniyor galiba. İnşallah toparlanacak. Susuz kalarak yaprakları kötü oldu. Şöyle elimde olanları şöyle paylaşayım arkadaşlar. Bu da Japon gülü. Hep böyle bir şey oluyor. Temizliyorum. Yeni tekrar oluyor. İlaçladım. Yaprakları böyle oldu ilaçtan sonra. Bu da Japon gülünün katmerlisi arkadaşlar. Öyle şimdi öbür çiçeklerimi paylaşacağım. Öbür balkona geçeceğim. Arkadaşlar bugün ne paylaşacağım? Bugün şöyle bir biz de buğdaydan ilkbaharda şöyle bahar zamanlarında buğdaydan böyle un ile buğdayla bir tatlımsı bir şey yapılıyor. Ben buğday çimlendiriyorum. Önce bunu çimlendirilecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bunu robottan geçirip bunu suyunu çıkarıp suyu ile sonra un karıştırarak bunu bayağı kaynatılacak arkadaşlar. Sabahtan ta akşama kadar kaynatılıyor. Aynı pekmez gibi oluyor. Öyle bir ekmeğe sürüp yiyilecek bir tatlı bir şey. Bunu da burada arkadaşlar istedi. Bayağı özledik. Hani Özbekistan şeyi. Bunun ismi sümelek deniliyor arkadaşlar. Öyle. Ben çimlendiriyorum şu an. Bu hazır oldu hemen hemen. Yarın hastane işim var. O yüzünden yarın da bırakacağım. Çarşamba bunu yapacağız arkadaşlarla inşallah. O kadar hani zamanım <laughs> yetmiyor. Bakalım inşallah her şeye yetişirim. Şimdi öbür balkona <laughs> geçeyim. Bunu da bir gösterip geçeyim dedim arkadaşlar. Şimdi gelelim gül sardunyalarımıza arkadaşlar. Şöyle çok güzeller arkadaşlar. Şöyle gül sardunya saksısıyla şöyle göstereyim.
Şöyle. Sadece 4 adet getirdim arkadaşlar. Tek renk. Böyle. Bunlar 170 TL arkadaşlar. Şöyle. Dalından da isteyene mesela dalından da 50 TL'ye verebilirim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle göstereyim. Sonra buradaki melek kanatlarımdan var arkadaşlar. Şöyle özel türü melek kanadı. Bunlar paylaşmıştım. Şu da 500 TL. Bu da 500 TL idi. Şunu şuradan keseceğim arkadaşlar. Biraz fiyatına uygun yapmak için burasını da suya koyup köklendirip sonradan hani uygun olması için şey yaparım bunu da. Öyle arkadaşlar. Şöyle şurada yine bir küçüğüm var. Bu 200 TL, şu yaprağı sararmış. Yine buradan gelecek yaprak. Bunlar var. Şöyle 350 TL olanları var elimde şu an. Orada 500 TL olanı var. Şurada Kadriye Hanım'ın çiçekleri. Rüzgar oldu dedim ya, şöyle kohleresini şu tarafa alayım. Şöyle şu güzeli açık açık duruyor. Şurada bir mor salkımım var. Salkımı. Şöyle burada bir aglenomam var. Şurada gardenyalar var. 50 TL'den arkadaşlar. Şu da 200 TL aglenoma. Şurada orkide var tomurcukta. Şöyle bakın. Bu 250 TL. Şu hosta var. 150 TL bu. Bu da 150 TL. İki tane var bundan. Burada bir tane kaldı. Bu 150 TL tek köklü. Şurada da var bu 200 TL arkadaşlar. Bu da 250 TL. Şurada bambu orkidesi var 250 TL. Şurada aglenoma turu var 400 TL. Şurada bir sükülentim var 50 TL. Burada kupelim var 50 TL. Şurada marantalar var. Bunlar 100 TL'den arkadaşlar. Şurada begonyam var. Bu da 100 TL'den. Bugün hep bunlara indirim yaptım. 130 idi arkadaşlar. Bunları 100 TL'den yaptım. 100 TL. Bu da 100 TL indirimli oldu. Şimdi yine ne var? Şimdilik elimde arkadaşlar bunlar.
Şu da var arkadaşlar. Süsleme yapmak için mesela çiçeklilere şöyle şöyle geçirebilirsiniz. Şöyle şöyle süs yapmak için böyle bir yeşillik yaprak. Bu da 50 TL. 7 metre arkadaşlar bu. Şöyle bu da arkadaşlar bir arkadaşımız şey yapmıştı, iptal etti. Bu 350 TL. Sungonum sun ismin çok zor söylemek. Şimdi bunu göstermek isterim. Şöyle göstereyim. Bu köksüzdü. Bunu kendim köklendirdim. Bunu çıkardıktan sonra yine ekmem var. Ama çok güzel köklenmiş. Şöyle göstereyim. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şuna bakın. Çok güzel köklendi. Taze taze kökleri. Şöyle bunu hemen ben ekimini yapayım. Videoyu durdurayım. Şöyle arkadaşlar, şimdi ektim yani tekrar kırılmasın diye videoyu durdurarak şey yaptım. Millileri çıkarınca buraya cam güzellerimi aldım. Biraz sıcak galiba. Şurada da deve tabanlarım, şeylerim, kohleryam. Bunlar burada. Bu da Cevriye Hanım'ın bayram hediyesiydi. İnşallah belki çiçek aldığı zaman kargosunu yaparım. Şöyle güzelliklerim. Burada arkadaşlara ayırdığım çiçekler arkadaşlar. Şundan isteyenler var. Perşembe belki giderim. Perşembe gidersem getiririm inşallah. Çünkü yarın öbür seraya gideceğim. Çarşamba o buğday işini yapmak lazım. Yapmazsa o da köklenince acı tadı veriyor arkadaşlar. O yüzden Perşembe giderim. Hani sipariş verenler var. Perşembe giderim arkadaşlar. Biraz hani kargoyu göndermem lazım. Zeynep Hanım sizin de şeyi sadece bekletiyorum. Kusura bakmayın. Biraz kargolarım şey olsun diye bekliyorum. Bir tane çiçekle şey yapmayayım dedim. İnşallah başka arkadaşlarınki gibi şey yaparım. Birlikte yaparım. Şöyle Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. Sonra şundan fide köklenirse fidelerim olacak. Sonra ne yapayım? Şurada dolapları boyadım arkadaşlar. <laughs> Şöyle güzelliklerimi de paylaşıp geçeyim. Çiçekleri varken şöyle gösterip geçeyim arkadaşlar. Şöyle aglenomalarım. Bu hoyam bu hiç açmadı arkadaşlar. İnşallah açtığında görürüz. Şöyle göstererek bitireyim videomu. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ben destekleyen arkadaşlarıma çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgilerimi iletiyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Şöyle güzelliklerle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.